Bastım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Doblo aracımızın şan-, şanzımanını söktük. Şanzımanda yağ çıkmadı arkadaşlar. Hamit gel göster şurayı. Arkadaşlar yetmiş beş seksen yağ koyuyoruz. iki buçuk kilo. Tapası elimde. Arkadaşlar arabanın baskı balatasında bir şey yok. Baskı balatasında gördüğünüz gibi bir şey yok. Yani daha gider. Ama mecburen değiştik sökmüşken. Arabamızın arıza yapma, sökme sebebimiz debriyaj bilyesi arkadaşlar. Yanmış. Göster Hamit. Yani bildiğiniz yangın çıkmış gibi yanmış arkadaşlar. Sebebi devamlı söylediğimiz gibi arkadaşlar, ayağımızda uzun süre debriyajı basıp tuttuğumuz zaman bilyeye baskı uyguluyoruz. Baskıyı gören bilye ya yanıyor ya baskıya zarar veriyor, balatayı bitiriyor. Yani biz söylüyoruz arkadaşlar da yani tecrübeli arkadaş yapmış bunu arkadaşlar. Hani yıllarca şoför bir arkadaş, ismini söylemeyeceğiz tabii ki. Yani yazık. Yani milli gelir gider, yani geldik. Gerçi yasaklar da var. Şanzımanını mecburen sökmek zorunda kaldık. Araba ticari çalışıyor. Arkadaşlar tekrardan bayramlarınızı kutluyorum. Hayırlı izlemeler, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şanzıman yağımızı da koyuyoruz. Turumuzu da koyuyoruz arkadaşlar şanzıman yağını. Bir turu iki yüz elli gram arkadaşlar. Yani bir tur çevirdiğimiz zaman iki yüz elli gram şanzıman yağı koyuyoruz. Hamit koyduğumuz yeri de göster. Yani arkadaşlar alttan boşaltıyoruz. Yedek tapadan da yağını koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam.